Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli, rahmet dolu günler diliyorum. Yarın günlerden cuma ve şimdiden cumanın yüzü suyu hürmetine kimin nerede ne sıkıntısı var ise, hangi konu ile Rabbim imtihana ve burada sınava tabi tuttu ise o konularla ilgili bizlere tez vakitte selameti ve göz aydınlığı nasip etsin diyorum. Biliyorsunuz ki sevgili değerli dostlarım, burada şifalanmaya niyet olarak dua çemberi başlattık. 11 İhlas, 11 Fatiha, 11 Ayetel Kürsü, 1 Fetih Suresi, bir de İsmi Azam. Siz değerli dostlarıma okuyup gıyabınızda hediye ettim ve gıyabınızda da dua ettim. Yer ve gök dua, yeter ki yüce Rabbimin rızası ol emri üzerimizde olsun diyorum. Ve biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, süper teşekkür et tuşundan yapacağınız yardımlar tamamen ihtiyaç bölgesi ve en önemlisi sessiz ve dilsiz olan sokak hayvanları için buradan hediye, buradan destek olmaya devam edeceğiz inşallah. Sizin duanızla maddi ve manevi olarak bunu da belirtmek istiyorum. Videoları sonuna kadar izlediğinizde aşk, iş, sağlık, aklımızdaki kişi her ne hissediyor isem, burada biliyorsunuz duru görü enerjisiyle bakan bir yorumcuyum. Ne hissediyorsam niyetiniz niyetimdir diyerekten sizler için olumlu ve olumsuz aktaracağım buradan. Evet, en yüksek hayrınız olsun ve dilerim her şey gönlünüzce olsun. İsmini bırakan arkadaşlarım lütfen devam edelim ve sizler okuyamıyorsanız da beni vekil tayin edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Ayırdığınız zamandan dolayı, beni tercih ettiğinizden dolayı her şey için sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. Ve rica ediyorum ki kanala abone olarak alma verme dengesini sağlarsanız buradaki enerjiyi de çoğaltmış olursunuz diyerek ve bakalım bugün telveler neler bize hissettirecek. Evet, burada şöyle bir durum var. Bakın 5 ve 6 vakit içerisinde, 5 ve 6 vakit içerisinde bir görüşmeniz var. 5 ve 6 vakitler içerisinde bir görüşmeniz var. Aslında bu görüşmeniz çok hayırlı. Önü açık olarak geçecek. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü güzel bir haber. Burada sizin hoşunuza gidecek bir haber. Ve ardından bu görüşmeyle beraber ben hissediyorum. İşle ilgili ya da maddi konuyla ilgili artık fala her ne sorduysanız burada 5'li ve 6'lı vakit içerisinde bir görüşmeniz ve görüşmenizde bir selamet ve bir göz aydınlığı olacak olduğunu müjdeliyor. Evet, burada güzel bir haberiniz tekrardan var. Aslında çok da güzel, çok sizden ama uzaktan bir haber. E harfinde ve K harfinde ve M harfinde bir erkekten gelecek. Sizden uzaktan bir haber burada. Bunu da telvelerde yansıdığı için belirtmek istiyorum. Evet, burada Bir müracaatınız mı var ya da bir sınavınız mı var? Bakın bir şeyler bekliyorsunuz. Beklerken sizi ben evhamlı ve böyle biraz sıkılmış olarak hissettim. Müracaatınız burada ya da bu beklediğiniz her neyse olumlu bir geri dönüş olacak. Çünkü yollarda biraz açılmalar başlamış. Olumlu bir geri dönüş olacak ve gireceğiniz bu yerle ilgili büyük bir alan olarak gösteriyor. Çünkü bir işle ilgili kafanızı kurcalayan, yaşadığınız bir sıkıntı var ise yine kalabalık bir alanda görüyorum ben sizi. Daha eğlenceli, daha aktif, daha koşturmacalı ve yorulacağınız bir yer olarak ve bereketli bir yer olarak bana hissettirdi. Şöyle de bir durum var. Bakın daha önceki çalıştığınız yerde, daha önce bulunduğunuz yerde o kadar bunalmış, o kadar sıkılmış, sizin burada hakkınız olan ödemenizi bile alamamış olduğunuzu da hissediyorum. Ama bu yeni yer size uğur ve şans ve bereketi de getirecek ve bu eski yerde olduğunuz yerde değerinizi görememişsiniz. İstediğiniz karşılığınızı alamamışsınız. Bu yeni yer oldukça uyumlu, ferah, dengeli ve burada size birçok şey katacak ve yeni insanlar burada tanıyacaksınız. Bunu da belirtmek istiyorum. İnşallah tez vakitte olsun ve en güzeli sizlerle olsun diyorum. Ve her ne sorduysanız yenilik getiriyor, şans getiriyor, uğur getiriyor, bereket getiriyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, bu dönem birilerini test edeceksiniz. Bakın birilerini test edeceksiniz. Acaba doğru mu söylenmiş, acaba yalan mı söylenmiş? Yani bu kişinin gıyabında kulağınıza çok olumlu haberler gelmemiş. Ve birini test edeceksiniz ve bu haberin doğru olup olmadığını burada sonrası bir karar da vereceksiniz bu kişi hakkında. Yani bir şeyler sizin kafanızı kurcalıyor. Kafanızın içerisinde rahat değil. Çünkü gelip ya birileri size bir şey konuşuyor, siz bu kişiyi ya da bu yanınızdaki kişiyi deneyeceksiniz. Ama birinin test edileceğini ben burada hissettim. Ondan sonra da bir karar vereceksiniz. Burada hissediyorum, bakın özellikle tabii ki burç elementleri de yansıyor. Boğa, Başak, Terazi, Oğlak ve Akrep enerjileri çok net aldım. Bu sizin en yakın çevrenizden test edeceğiniz kişinin grubu olabilir. Evet, sonra güzel kararlar var aslında. Bu testi yapmanız gerekiyor ki sonrası da güzel kararlar verebilirsiniz. Şükürler olsun dediğiniz, çok uğraştım, çok emek verdim, ben çok hırpalandım ama Değdi diyeceğiniz bir sevinç yaşanacak hanenin içerisinde. Ve bu sevinç hanenizin içerisinde yaşanacak ama hanenizde siz bu sevinci yaşarken de kötü gününüzde yanınızda olan biri ile burada bir kutlamanız olacak. Ve sonra bu kötü gününde yanınızda olan kişisiyle bir yola çıkacaksınız. Bakın bu kişi sizin en kötü gününüzde ve hiç ummadığınız bir kişi hep sizin yanınızda olmuş. Beklenti içerisinde olup benim yanımda olur dediklerinizin yanında olmadığınız için bunları elinizin tersiyle de iteceksiniz. Yani hanenizden uzaklaştıracaksınız ve bu kişi en kötü gün dostunuzla, bu annedir, abladır, kardeştir ama bununla bir yola çıkıyorsunuz ve bu yol size çok da iyi gelecek diyor. Evet, şimdi tabii ki bazı şeyler hissediyorum. Evet, bir sevinç var. Bakın mutluluktan gözyaşına bürünmüşsünüz. O kadar çok mutlu olacaksınız ki hatta burada bir de adağınızı yerine getireceksiniz. Burada adağınızı yerine getireceksiniz. Ama sizin bu sevincinizden, sizin bu mutluluğunuzdan, çünkü burada bir fare çıkmış. Fare iyi değildir bilirsiniz. Fare sıkıntıdır. Ve burada sizin bu mutluluğunuzdan baltalamak isteyen insanlar var. Baltalamak isteyen insanlar var ve bu insanlara da karşı lütfen tedbirli ve dikkatli olun. Baltalamak isteyecekler kötü niyetli insanlara karşı burada telveler tedbirli olmak adına uyarı verdi. Fare sıkıntıdır. Cesaretinizi kimsenin düşürmesine izin vermeyin ve burada çok tedbirli ve dengeli ilerleyeceksiniz. Aslında burada yıllardır çözemediğiniz, atalarınızdan kalan hak, atalarınızdan kalan bir miras, atalardan dedelerden devam eden bir sıkıntı var ise, bakın bir problem var ise ve burada bunu da peşine düşerek çözüme ulaştıracaksınız. Ama peşine düşerek, ilgilenerek, araştırarak, soruşturarak bu işin peşine düşerseniz bununla ilgili çok güzel bir göz aydınlığı yaşanacak ve burada çözdüğünüze de şahit olacaksınız. Aslında evet ben boşuna bu olayın peşine düşmemişim diyeceksiniz. Boşuna değil sizin emekleriniz ve pes etmeden lütfen peşine düşün ve bunun bir ödülünü, bunun bir karşılığını ilahi adaletten alacağınız bir dönem diyor. Haklarınızla ilgili artık bu dedeler, atalardan her neyi sizin zihninizi kurcalıyorsa bununla ilgili çözeceksiniz ve artık inşallah akrabalar Özellikle akrabalarla da yerinizi artık burada ayıracaksınız. Kim dost, kim düşman, bunlar belirlenecek. Bu süreç aslında belirlenme süreci. Bu süreç aslında yanındakilerden destek alarak ve birçok konuyla ilgili bakın yanındakilerden de destek alarak birçok konuyla ilgili bilinmezliği çözeceksiniz. Bu hanenizdeki ve atalarınızdaki o kasvet kalkacak ortadan ve bununla ilgili çok net söylüyorum, lütfen peşine düşün. Belki de bir atalardan gelen negatif enerji vardı değil mi? Peşine düşün sevgili arkadaşlar. Bakın fare tam hanenin ortasına oturmuş. Hanenizin ortasında bu fare çöreklenmiş. Belki atalardan gelen bir büyü vardı, belki bir nazar vardı, bir miras vardı ama sizin hakkınızla olan bir şey bu. Bunu net söylüyorum. Peşine düşün. Bir negatif enerji var ise de ehli olana denk getirsin Yüce Rabbim diyorum. Evet, kim dost kim düşman, bunlar ayrılmaya başlayacak. Artık yanındakiler özellikle destekçilerin artacak. Biri de diyecek ki senin hakkına girdim, hakkını helal et. Hakkına giren kişi de H harfi, L harfi, D ve Ş harfi var. Bunu da belirtmek istiyorum. Senin hakkına girdim diyerek bir helallik isteyecek olduğunu da söylüyor telveler bizlere. Evet, farkına varman gerekenler artık kolaylıkla önüne düşecek. Bir şeylerin farkına varmak istiyorsun değil mi? Bunlar senin kolaylıkla önüne düşecek. Bir mahkeme, bir nafaka, farklı bir konular varsa artık önüne düşecek. İki tane beyaz kağıda imza da atacak olduğunu gösteriyor. Planların var. Burada çok istediğin, hayal ettiğin, hedeflediğin güç, artık neyse o kafandan geçirip kalben gözyaşları döktüğün, bunlarla ilgili seni gerçekten planların ve hayata geçirmek konularında bu enerji vampirleri seni çok yormuştu ve çok yoruldum, çok savaş verdim, çok mücadele ettim ama hep tevekküldeydim diyorsun ya, işte bunun ödülünü de alacaksın. Bu planın, bu projen, hedefinle ilgili bir başarı gözüküyor önümüzde ki günlerde sevgili fal sahibi arkadaşım. Neler yolunda değildi? Hayatında nelerin karmasını yaşadın? Hangisi burada sana kaos yarattı en yakınından? Ve buradaki vereceğim bir tarih de var. Bakın 10 ve 11 vadeyi bir hatırlayın. 10 ve 11 vadeyi bir hatırlayın. İşte bu konularda çok şanslı, güzel gelişmeler yaşanacak ve sağlanacak diyor. Hatta bir barış imzalanacak burada. Bunu da belirtmek istiyorum. Gerçekten enerji çok önemli arkadaşlar. Bazen yorumlar, Allah hepinizden razı olsun ama beğeniler çok düşük. Bunu lütfen diyorum, rica ediyorum. Hakkıyla yapalım, hakkıyı hakkıya teslim edelim değil mi? Siz varsanız ben de buradayım. Siz yoksanız ben burada değilim. Ama fal bakmak, hislerle konuşmak, inanın gerçekten farkında mısınız sesim kaç gündür ne kadar yorucuydu.
Evet, şimdi ne hissediyorum burada? Bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili niyet aldıysanız aklınızdaki kişiyle ilgili seninle olmak için büyük bir çaba içerisine girmiş aslında. Seninle gerçekten bu kişi olmak istiyor ama bazı konularla ilgili en önemlisi kendi ve soy ismiyle ilgili bu çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı ve bunlar çok karmaşık bir enerjide olduğunu gösteriyor bana. Aklındaki kişinin ailevi sorunları ya da para veya iş sorunları arada çok kalmış olduğunu ve burada ikileme düşmüş olduğunu ve bundan dolayı da gerçekten mücadele etmekten de çok yorulmuş bu kişi. Bazı şeyleri sana yansıtmamış. Ailesiyle ilgili, işiyle ilgili, parasıyla ilgili ve bu borcu borçla kapatmak ya da bu farklı bir sıkıntıya ama bir parayla ilgili başına büyük bir sıkıntı almış olduğunu, işin içerisinden çıkamamış olduğunu telveler bana hissettiriyor. Bakın aklınızdaki kişi size kendini güçlü göstermeye çalışmış ama halbuki bu kişinin tamamen iç dünyası ve iş dünyasında, ailevi dünyada çok ciddi bir sıkıntıları var. Bu kişi bu sıkıntılardan, bu olaylardan mücadele etmekten de yorulmuş olduğunu bana hissettiriyor. Bakın burada bir toprak ve ateş enerjisi çok yoğun alıyorum aklınızdaki ya da bu siz de olabilirsiniz. Ama sizinle ilgili burada hissediyorum ki bakın aklınızdaki kişi eşiniz veya nişanlınızdı. Yani çok sevmişsiniz, birbirinize kalben çok bağlısınız. Bu bağ kopamamış olduğunu ve siz de hayatınıza yeni birini, birilerini almış olabilirsiniz. Yeni insan tanımak istemiş olabilirsiniz ama siz kopamamışsınız. Ve bu kişi vicdan olarak da rahat değil. Çünkü öyle bir dönüm noktasında ki bu kişi kararlarıyla, yaptıklarıyla, hatalarıyla şu an çok ciddi yüzleşiyor. Ama kendisinin bu yüzleşmesi de çok iyi. Çünkü burada sizin onu affetmeyeceğinizi, yine ona burada affetmeyeceğinizi söylerken yine burada size gelmiş olsa da çok sorunlu bir şekilde gelmiş olacağını, hatta siz yine elinizi uzatacağınızı, sizi biraz daha bu enerjisiyle, bu karma enerjisiyle yoracağını bana hissettirdi. Bakın bu gerçekten yorulmuş ve bu kişinin sıkıntıları çoğalmış. Siz kendiniz çok daha iyisiniz. Kazancınız, hayata bakış açınız, bilgeliğiniz, olgunluğunuzdan tutun şansınıza, bereketinize kadar. Aslında bu kişi gerçekten size çok hayran. Ama burada bir şeyler çok tıkanmış, çok aşırı tıkanmış. Bu kişi sizinleyken şükretmemiş aslında. Siz ona gerçekten ilaç gibi gelmişsiniz. Ve şimdi burada önemli bir noktada ailesiyle de ilgili affedemediği, ailesiyle de çözümleyemediği bazı sorunlar elbette ki var. Evet, burada tutmuş olduğun niyet. Peki Biz bu kişiyle yan yana gelsek, emek versem, mücadele versek, biz sıfırdan başlasak nasıl olur diye soruyorsanız, çünkü sizin de kafanız karışık. Nasıl oluruz, yapabilir miyiz, başarabilir miyiz diye sorduğun soruda zaten bu kişi onu affedip affetmeme konusunda bir kafasında şu an oturmuş düşünüyor. Hatalar sana yapılmış. Burada sıkıntıyı kendisi sana vermiş. Gelirsem beni affeder mi? Bu da sizin vereceğiniz karar. Bakın karar size ait sevgili dostlar. Boşanma sürecindeyseniz yine söylüyorum ki çok sıkıntılar var. Burada hırsı uğruna, zevki uğruna bu kişi tamamen menfaati uğruna evliliğinde de sıkıntıları yaratmış. Sizinle olan süreçte de sıkıntıları bu kişi yaratmış. Bunlar problemli. Vay umudundan öptüğüm diyorum o zaman. Hadi sen gel, böyle somut bir gelişmeyle, somut bir adımla gel. Affedilir değil mi? Yeter ki dürüst ol, net ol. Neden affedilmesin? Affetmek Allah'a mahsus. Ama hatanın da tabii ki burada derecesi de çok önemli. Bu şu an tabii ki bir elini neye atsa şu an kuruyor. Elini neye atsa bir kuruyor. Kötü insanlar bunun canını çok acıtmış. Ama seninle kesinlikle bir arada olmak istiyor. Sana bir şekilde aracıyla haber de gönderecek. Ama sen ondan çok daha güçlüsün, çok daha mantıklısın ve çok daha olgunsun. İki tane burada, iki tane evet çok güzel bir haberiniz var. Bu kişiyle yine söylüyorum. 17 vadeler içerisinde, bu rakam bir kişiye özel değil arkadaşlar. Bu video karşınıza geldiyse 17 vadeler içerisinde belki bir doğum gününüze denk gelecek, özel bir gününüzü anımsayacak. Sistem bunu Kaf Dağı'nda da olsa, yerde de olsa o burnu inanın sürükleyerek getirir. Çünkü alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Siz bile unutmuşsunuzdur aranızda neler yaşandı, neler oldu bitti değil mi? Sistem unutmaz, ilahi adalet var ama bunu size süründürerek getirecek. En önemlisi siz kime aklınızı taktınız, kimler sizin zamanınızdan, uykularınızdan çaldı, işte bunlar da geliyor. Finansal ve ailevi konulara huzur geliyor. Aslında ailevi konulara bir sakinlik geliyor. Ve burada evladınızla ilgili bir sıkıntı varsa, eğitimiyle, kariyeriyle özlem varsa burada tamamen gücünü sizden alıyor ve burada bir özlem de bitecek. Ve burada bir sıkıntısı varsa evladınızın bu sıkıntısı da çözülecek olduğunu bana telveler hissettirdi. Uzak yollara bağlı sürpriz haberleriniz var. Yine evladınızla ilgili ya da evladınız gibi gördüğünüz renkli böyle gözlerde bir kişi bu. Kaşları çatık bir kişi olduğunu, kumral tenlerde olduğunu hissettirdi bana.
Allah sabrını da veriyor. Çünkü çok burada zorluk ve imtihan günlerinden geçtiğiniz için bu özlem mecburi bir özlem olmuş ama bu kişi hanenize geliyor. Allah da sabrını vermiş size. Hanenin içerisinde toparlanmalar var. Hanenin içerisinde müjdeli bir dönem başlıyor. Çünkü müjde üstüne müjdeler gelecek. Kutlamalar üstüne kutlamalar yapacaksınız. Hiç beklemediğiniz birinden bir bebek haberi ya da bir evlilik haberi de alabilirsiniz. Mahkeme aşamasında olanlar bakın ters düşebilir. Eğer ki resleşmeler varsa ters düşebilirsiniz. Zaten burada yine söylüyorum ters düşebilirsiniz ama bu kişi takıntılı, bu kişi paranoyak, bu kişiyle ters düşerken de dikkat edin. 28 belki de burada siz gerçekten istemiyorsunuz ve soğudunuz ve tamamen bu mahkeme bitmeli diyorsanız 28 vade içerisinde bu mahkeme de bitecek diyor. Bir muradınız var. Bu muradınız size çok yakın ve bu muradınız yerine gelecek diyor. Hatta 3 tane atın çıkmış. 3 tane hayalin, niyetin, demek ki olmasını istediğin, ümit ettiğin, dua ettiğin bir gelişmeyle ilgili yine de burada başarı, mutluluk, huzur ve hatta evlilik bile olabilir diyor telveler bizlere. Evet, 2 tane parça paranız geliyor. Ardından 2 tane parça halinde eşya çıkacak ama çok ümitsizsin. Bir yandan evet gitmek, bir yandan kalmak istiyorsun ama kalırsam da diyorsun savaşmaya ve mücadele etmeye gücüm yok diyorsun ama lütfen pes etme çünkü atlar peş peşe çıkmış. Bu demek oluyor ki peş peşe gelecek göz aydınlıkları burada para ve iş ve mahkeme ve ailevi anahtar emlaki konularda bile çok şanslısın. Çok şanslı bir döneme geliyorsun. Saat 1 olabilir, bir gün olabilir. Burada takip et. Bununla ilgili bir gelişmeler var diyor bizlere telveler. Evet sevgili dostlar, bu dönem lütfen sağlık olarak tedbirli olun. Yediklerinizde içtiklerinize ayrı dikkat edin. Ve buradan bir operasyon geçirebilirsiniz. Biraz panikleyebilirsiniz. Yüce Rabbim şifalar versin. Evin içerisinde elektronik ürünlerinize bir anda gelecek olan sıkıntılara karşı, şimdi burada bir küçük uyarılar var. Bunlara karşı bir tedbirli olun. Bazı aksilikler gelebilir ama lütfen bunları kendinize stres ve kendinize dert etmeyin diyorum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizlere en güzelini emanet ediyorum ve sizleri çok seviyorum. İyi ki hayatımdasınız. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili dostlarım.